Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Kiralık Aşk dizisiyle ünlenen başarılı oyuncularımız Defne ve Ömer'den olacak. Defne ve Ömer ismiyle çıkış eden, herkesin kalbinde taht kurmaya başaran ikilinin en güzel görüntülerini sizlere sunuyorum. Elçin Sangu ve Barış Arduç ikilisi oyunculuktan sonra da sevilip izlenmeye devam ediyor. Hayranlıkla izlediğimiz Kiralık Aşk dizisinden mutlu görüntüler, en son paylaşımlar sizler için geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.